Kaza gece saatlerinde Sakarya'nın Sapanca ilçesi Göl Mahallesi, Sakarya Caddesi'nde meydana geldi. MG yönetimindeki 54 AOL 881 plakalı otomobil ile EFT yönetimindeki 34 AYH 983 plakalı motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü EFT ile arkasında yolcu olarak bulunan Beyzanur Ö yaralandı. Çarpışmanın ardından motosiklet alev aldı. Çevredeki sürücüler yangın söndürme tüpleriyle alevlere müdahale etti. İhbarla olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yanan motosikleti söndürdü. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan EFT'nin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
Beyza, ismi Beyza. Kimliğini bilmiyorum. Beyza'yı biliyorum.
Amca geçmiş olsun. Çocuk.
Gelsin ama beklesin, fotoğraf çekelim. İtfaiye falan çıksın.
Tamam.